Bu Beyaz Saray görüşmesiyle iki nokta toparlanmış oldu. İki eksik, iki noksan, iki tarihi leke ortadan kaldırıldı. Onlardan bir tanesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne milletin verdiği oylarla giren bir milletvekilini sırf başörtülü diye o meclisten tekme tokat dışarıya atmaya çalışan, yetmemiş gibi onun ilkokulda okuyan çocuklarına televizyonlardan kameralar gönderip, muhabirler gönderip diğer arkadaşlarına onları yuhalatan, taşlatan ve böyle bir faşizmi, böyle bir ahlaksızlığı devreye sokan bir zihniyet vardı. Türkiye Cumhuriyeti'nde milletvekilisin, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşısın ve senin sırf başında taktığın başörtüsünden dolayı senin çocuklarına muhabirler, kameralar gönderiyor bazı kansız, vicdansız, Allahsız, kitapsızlar ve senin o küçücük çocuklarını milletin önüne hedef olarak koyuyorlar. Yuhalayın bu çocukları, taşlayın bu çocukları. Niye? Çünkü bunun annesi başörtülü birisi. Bu bizim yakın tarihimizdeki kara bir lekeydi. Bugün özgürlükten, insan haklarından, merhametten, canlıya saygıdan bahseden o vicdansız, faşist, diktatör kafalılar kameralarla, muhabirlerle okulların kapısına gidip o küçücük çocukları, kız çocuklarını milletin önüne hedef olarak koymuştu. Yakın tarihimize sürülen bir lekeydi. İşte Recep Tayyip Erdoğan bu son dönemde ortaya koyduğu tavır ve özellikle şu son Birleşmiş Milletler ve Beyaz Saray ziyaretinde o tarihi lekeyi söküp atmıştır bu milletin zihninden. Birilerinin kamera göndererek arkadaşlarının önünde ve bütün ülke nazarında yuhalatmak istediği o küçük kız çocuğunu Recep Tayyip Erdoğan aldı ve Birleşmiş Milletler'de yanında oturtturdu. İkinci düzeltilen mevzu var. İken, ikinci düzel, düzeltilen yine yakın tarihimize bir leke gibi sürülmüş olan bir duruş, bir fotoğraf vardı. Ecevit Amerika Başkanı'nın önünde öyle bir fotoğraf verdi ki otuz sene yakın tarihimize bir tabela gibi çaktılar bu fotoğrafı. Türkiye Cumhuriyeti'nin o dönemdeki başkanı, başbakanı gidiyor Amerika Başkanı'nın dizinin dibine böyle bir fotoğrafla üç beş milyar dolar bize yardım edin, ekonomimize yardım edin, I M F'ten bize kredi verin, bize savunma sanayinde yardım edin, silahta yardım edin diye gittiğimiz fotoğrafı bu şekilde bütün dünyaya servis ettiler. İşte o üç kıtaya hükmeden Türklerin başbakanı al bak Amerikalıların karşısında nasıl duruyor diye bunu bizim önümüze koydular. Tayyip Erdoğan duruşuyla, çalışmasıyla işte bu fotoğrafı da silip attı ve dünyaya yeni bir fotoğraf sundular. Al sana Recep Tayyip Erdoğan. Amerika Başkanı'nın böyle koltuğuna kadar hizmet ettiği Tayyip Erdoğan hem başörtüsünden dolayı bu ülkede mobbinge maruz kalan, saldırıya maruz kalan, yaşam hakkı elinden alınmaya gayret edilen, mecliste Milletin verdiği oylarla seçilen milletvekilini tekme tokat dışarıya atmaya çalışılan bir dönemden o kızları alıp Amerikan başkanıyla aynı fotoğraf karesine sokan bir Tayyip Erdoğan var. Amerika başkanının önünde el pençe divan duran Türkiye'nin devlet yöneticilerinin oluşturduğu bu fotoğrafı yırtıp atan ve yerine kendisine saygı duyulan, hürmet gösterilen bir fotoğrafı bütün dünyaya Recep Tayyip Erdoğan bu şekilde servis ettirmiş. Bu Türkiye'nin izzeti itibarıdır. Bu Türkiye'nin yakın tarihine sürülen diplomatik anlamda ve insani anlamdaki lekelerin temizlenmesi ve yeni bir dönemin başlangıcının işaretidir bu dön, bu fotoğraflar.